Evet değerli arkadaşlar bugün Yusuf'un davetlisi olarak doğum günü partisine davetliyiz. O bizi davet etti geldik. Aysima, Eylül Hanım da burada. Onların bahçesindeyiz şu anda. Havuz partisi mi yapacağız yoksa Yusuf?
Yok. Bahçede.
Kaç yaşına girdin şimdi?
Ona.
Ona mı girdin?
Evet.
Keşke girmeyip çıksaydın ondan ya. Dokuzda kalsak iyiydi ya değil mi?
Evet.
Büyüdük bir yaşta. Hadi bakalım. Abi konumuna geldik artık değil mi?
Evet. Keşke ergenliğe hiç girmesem ya.
Gireceksin başka yolu yok. Aysima bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm.
O hi diyor. Eylül Hanım sen?
Çok çabuk büyüdü ya.
Ee, çok çok büyük.
Ben ilk tanıştığımda bu daha doğmamış bile.
Aranızda aranızda siz, <laughs> kaç yaş var? Aranızda hanginiz büyüktünüz?
Ya Eylül daha büyük.
Eylül 2013.
Ben 14.
Eylül'de doğduğu için adı Eylül zaten. Sen de 2000 evet bir yaş var aranızda.
Ha, Haldun amca bak şu an herhalde doğum günü partisinden şey olacak Ali Kaan var.
Ali Kaan da iyi de bu Fenerbahçelileri davet ediyor muydu?
Fenerbahçeli kendisi.
Bunlar 5 yıldız koymuşlar ama 5 yıldız yok bunların. Bunlar 3 yıldız değil, 2 yıldız değil miydi bunlar? 3 yıldızlı mıydı?
Evet.
Sen bence Fen bence Fenerbahçe Fener'ime söyle onu.
Çakma 2 yıldız daha var orada. Değil mi?
Bana söyleme.
Evet Feneryum'a demem lazım.
Bana söyleme.
Doğru söylüyor.
Feneryum.
İyi bakalım. Pasta gelince pastayı da çekeriz artık.
Pasta neli sen biliyor musun?
Allah!
Ya
Kaç
Bebekler yanacak merak etmeyin. Alevli alevli bebek.
Ya bir kaçırdı ya.
Ya bebek var ya ben burada bir hava attım getirdim. Coşarken.
Oğlum geçiyor lan abi.
Duman çıkıyor. Allah'ım en sevmediğim şey. Aa, bu ne konfeti mi? Hayır bak şimdi. Bu meşale bundan duman çıkıyor. Üstünde hangi renk var anlat tarafında? Pembe mi var? Pembe ise pembe var. Oo bu Icardi'nin rengi oğlum. Diğer de sarı tabii.
Bak sıçrıyor ona göre dikkat edin. Eylül çek güzelce.
Heh.
Ben Yusuf'un yanına gideceğim.
Tut tut. Tut. Evet hadi bakalım Yusuf. Bir dilek tut.
Çocuğum mumları sönüyor lan. Üfle üfle bakalım üfle. Hadi oğlum mumlar sönüyor.
Hadi.
Üfle oğlum.
Hadi tebrikler, iyi yaşlar, mutlu yıllar.
Tamam sen de. Bir daha
Bir daha üfleyelim, bir daha üfleyelim.
Çakmak verin. Anne.
Tamam tamam bir daha üfle, bir daha üfle, bir daha. Oo, Icardi pozu.
Sarı makine.
Tamam gel gel gel. Hayır hayır.
Al sen doğum günün olsun hadi. Hadi.
Kafanı
Hadi burayı da yap Aysima üflesin. Hı. Herkes aynı anda. Bir, iki, üç. Hadi hop.
Aferin.
Tamam aferin bravo.
Sadece Ay, bir kere daha yakalım hadi. Hadi bir kere daha yakalım. Üflemiyor. Sadece Alp üfle.
Niye?
Hadi. Sadece Alp. Hadi gel.
Hayır. Kandıramadım.
Aferin. Hayır. Yusuf sadece Alp üfleyebilirim senin pastanı.
Ya Yusuf ya.
Tamam. Alp üfle anneciğim üfle.
Hadi gel. Yusuf kasabet derdine koyuncan derdine.
Aferin. Bravo. Aferin Alp'e. Alkış.
Artık istemiyor tamam. Bir daha isterse zamandır pasta yemeyeceğim.
Böyle devam ederse Alp
Çok güzel ya. Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam şöyle buyurun.
Ben şeyi koyuverecektim.
Evet.
Yalnız aldık herhalde.
Açık büfe mi kapalı büfe mi burası?
Komşu şunu aldım. Ben sana vereceğim. Bıçak nerede?
Bıçak orada kuşum.
Canım içi. Şeyde o saklama
Burada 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 burada.
Komşu.
Keşke ya. Üflerken şöyle yapsaydık. Gözünü şöyle pastayı.
Çok uzaktan gelince böyle oldu.
Yusuf.
Ben gelemedim.
Yusuf.
Dedim gelin.
Dilek diledin mi?
Aa.
Niye?
Komşu şöyle bırakırsan ben
Dile şimdi Allah bilir. O direkt dilesek gerçek Oo
Vallahi
Dilememiş.
Yusuf'un ayağı kesildi.
Aysima.
Yusuf'a işkence oluyor. <laughs> Yusuf'un bir ayağı zaten iğne yaptılar. Yusuf'un iki ayağı gitti.
Oo, ve aleykümselam, aleykümselam.
Ben şuraya bırakayım geleyim komşum. Şey, bunlardan katı ver istersen.
Hadi komşum sen bırak gel.
Oh, bacakları da gitti. Yusuf göbeği
Bir açık büfe tabağı da ben alsaydım.
Galatasaray kesiliyor.
Hani bunun şeyi yok, çıkıntıları pasta.
Orada şey, aha. Dur pasta anca geliyor ama.
Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe tarafından kesiliyor.
Buraya çıktı bak.
Hadi Hadi doğru benim annem de Galatasaraylı.
Eylül destek.
Anne ben
Ne?